Devam ediyoruz. Bu kısa olacak. Hepsi kısa kısa, 3 dakika, 5 dakika. Dur, hatta ben burayı yapıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi ilk önce şunu koyup yatalım. Sonra zaten yerini kırarız. Ses açık, o da açık. Hemen arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şimdi anlarsınız. Arkadan ses geliyor olabilir. Dur, çok oldu ya. Şöyle yapsak yeter. Şöyle şu iki yeri kıralım. Neyse, oralar bir şey olmaz. Tamam, seninle artık daha işimiz yok. Şimdi zaten çok kişi anlamıştır ne yaptığımı. Yanlış şeyle kapat. Hı. Tamam. Güzel. Güzel oluyor değil mi? Aynen, bence öyle.
Arka arkaya 3 videoyu aynı anda yükleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar o yüzden sıkıcı olabilir. Bu küçük sadece arkadaşlar. Bunlarla küçük. Sonra başka büyüklerini de yapacağız. Şu yatağı onu nasıl bir yere koyabiliriz? Onu alt kata koyarız. O zaman onu öbür bölüm yaparız. Hemen kapıyı da koyalım. Videoyu bitirelim. Zaten yükleme uzun sürüyor arkadaşlar. Video 10 dakikaya geçtikten sonra 1 saat oluyor neredeyse. <clears throat> Kilit gibi yaparız. Ama öbür tarafa şöyle yapalım. Sadece öbür tarafa şunları koyalım. Lever koyalım. Nerede? Buradadır. O zaman öbür tarafa koyalım. Tamamdır. Videoya bakalım. Video aslında 5 dakika olmuş. İyi. Tamam arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bye.